Parfüm kalıcılığını arttırmak için bazı püf noktalar var. Bunlardan bir tanesi, saçınız nemliyken saç fırçasına sıkarak saçımızı tarayabiliriz. Saç kururken koku partiküllerini içine hapseder ve geçtiğimiz yerde iz bırakır. Bununla birlikte beyler giyinirken omuz başlarına, kolun üstüne kullanabileceği gibi hanımlar da iç kısmını kullanabilirler. Havaya sıkıp altından geçmek gibi bir masalsı hikaye vardır. Ama böyle değil. Kendimizden on beş santim uzaklıkta parfümü sıkıyoruz. Çok fazla yoğun olmamak kaydıyla. Bununla beraber dirsek içi, diz kapağımızın arkası, şah damarlarımız sıcak bölgeler olduğu için, kan akışının sürekli yoğun olduğu bölgeler olduğu için koku performansının yayılımını çok güçlü verir. Nemli ortamlar ve sürekli ısının değişmesinden dolayı parfümleriniz çok hızlı bozulur. Çekmecelerde, karanlık bölgelerde, çok fazla güneş almayan bölümlerde kullanmanızı tavsiye ederim.